Evet, yedi ay gibi bir uzun süreden sonra tekrar sizlerle birlikteyim. Ee, ara vermemin sebebi e, yaprak sarması da sarıyorum ben siparişle. O yüzden biraz ara verdim, işlerim yoğun olduğu için. Ve bugün de sizlere istiridye mantarını çekmeye karar verdim. Şimdi istiridye mantarını anlatacağım. Ee, bunun için gerekli malzemeler. Ee, pazardan ben e, istiridye mantarı aldım. Şu şekilde. Çok güzel. Et tadında, sanki et gibi yapınca göreceksiniz siz de. Umarım beğenirsiniz. Bir yedi yüz gram istiridye mantarı. Kekiğimiz var. Pul biber, tuz, tereyağı veya isterseniz katı yağ da olabilir. iki kaşık kadar da sıvı yağımız var. Şimdi istiridye mantarı için ben bıçak kullanmayacağım. Sadece su köklerini almak için kullanacağım. Dilerseniz bıçakla da doğrayabilirsiniz. Burası biraz sert olduğu için oraları ayırıyorum. Şu şekilde doğruyorum. Hiç bıçak kullanmadan. Çok kolay. Şurası biraz kalın oldu. Şöyle. Çok basit. Çok pratik bir şekilde. Her zaman benim yaptığım gibi pratik. Yani ben genellikle her şeyin pratiğini yapıyorum. Daha kolay oluyor. Uğraşmıyorum. Şu şekilde. Bıçakla da yapabilirsiniz ama böyle daha kolay oluyor. Uğraşmaya hiç gerek yok. Evet, bunları ben böyle doğrayacağım. Sonra tekrar yapımına geçerken tekrar birlikte olacağız. Biraz ara vereceğiz şimdi. Evet, mantarlarımızı doğradım. Bıçak vurmadım. Gördüğünüz gibi elimle diderek yaptım şöyle. Küçük küçük parçalara ayırdım. Bıçak vurunca vitamini azaldığı için bıçak vurmak istemedim. Hem daha kolay oluyor böyle. Şimdi hemen yapımına geçelim. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Üzerine de tereyağımızı. Evet. Çok güzel bir mantar. Et kıvamında aynı. Tıpkı ete benziyor. Yiyince zaten şaşıracaksınız mantar mı et mi diye. Ee, güzel yani, beğeneceğinizi umarım. Yağımız eridikten sonra baharatlarını ekleyeceğiz.
İsterseniz siz karabiber de ekleyebilirsiniz. Ben sadece pul biber ekleyeceğim. Çünkü karabiber birazcık bana ağır geldiği için yiyemiyorum. Kekik ben bir çay kaşığı attım. Siz kendi zevkinize göre, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı da pul biber. Tuzunu sonradan ilave edeceğim sulanmaması için. Evet, şimdi mantarlarımızı ilave ediyorum. İyice karıştırıyoruz. Çok fazla karıştırmayacağız. Karıştırdığımız zaman sulanıyor. Ee, ve kızarmasını bekleyeceğiz. Ara sıra aralıklarla karıştıracağız. Evet, e, mantarımız suyunu çekti. Çok fazla karıştırmadım çünkü çok karıştırdığımızda daha çok sulanacaktır. Şimdi şöyle karıştırıyoruz. Tuzunu atıyoruz. Bir çay kaşığı da tuzumuzu ekliyoruz. Bundan sonra sulanmadığı için kızaracaktır. Siz yumuşak severseniz hafif kızartın. Ama biraz daha kıtır severseniz biraz daha beklersin. Ondan sonra alırız ve servise hazırlar. Evet, mantarımız hazır. Ben biraz kızarttım. Dilerseniz siz daha az da kızartabilirsiniz. E, mantarları aldıktan sonra mantarın yağına biber attım. Böyle de güzel oluyor. Sonradan aklıma geldi. Evde pirinç pilavı da vardı. Onunla servis tabağına aldım. Umarım beğenirsiniz. E, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup e, beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. Umarım beğenirsiniz.